Yeniden merhaba. İYİ Parti Bursa İl Başkanlığı'ndan aktarmaya devam ediyoruz. Şu an yanımızda Şeyda Hanım var, milletvekili adayı. Kendisiyle gözlemlerini alacağız. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, seçim yarışı devam ediyor.
Evet.
Sandıklar açılmaya devam ediyor.
Evet.
Ee, oy oranları beklentinizin yönünde mi? Şu an için neler söylersiniz ilk açıklamalara göre?
Yani şöyle, vekillikle alakalı zaten net bir veri alamıyoruz. Ee, Cumhurbaşkanlığı ile ilgili. E, o da e, haber ajanslarından çok böyle manipülatif e, haberler gelmekte. Biz ıslak imzalı e, tutanaklara itibar ediyoruz. Şu an için ıslak imzalı tutanaklarda çok büyük bir sıkıntı görmüyoruz. E, dolayısıyla biz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde e, Kılıçdaroğlu'nun oran olarak daha önde olduğunu düşünüyoruz açıkçası.
Peki bugünle ilgili gözlemlerinizi alayım ben sizden. Nasıl bir seçim havası var bugün için?
Yani bugünkü seçim atmosferi şöyle, katılım çok yüksekti. Herkes iyi kötü katılmaya gayret gösteriyordu. Dolayısıyla e, katılımın yüksek olması güzel demokrasi adına. E, bununla birlikte herkeste heyecan vardı. Gerek Millet İttifakı, gerek Cumhur İttifakı, Ata İttifakı olmak üzere güzel bir seçim atmosferiydi. Sandıklara sahip çıkan e, bilinçli sandık görevlileri, her okulda birer avukat vardı. Sorunsuz geçti. Umarım sayım döküm kısmı da sorunsuz yaşanır diye temenni ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum.
İYİ Parti'den aktardık. İyi akşamlar.